6'lara 7'lere bakalım. Floodgate var bir 6. Giremedik. 7'lere başvursak bizi almazlar ama. Almazlar diye tahmin ediyorum. Birazcık mitik. Mitik skorumuz düşük değil. Yani 1785 bence 6'lara 7'lere girmek için güzel bir skor da. Item level'ımız düşük. Reaktif Turşu 15. ayında, çok teşekkür ederim.
İyi yayınlar Efendi.
Hoş geldin. Lilmez selam, hoş geldin. Biz ekip olarak WoW'dan Guild Wars 2'ye geçtik hocam. Çok refreshing bir deneyim. Full Explore modu. Evet. Guild Wars 2 bu arada gerçekten güzel bir oyun. Yani daha önceden oynamadıysanız tavsiye ediyorum. Oynayabilirsiniz. Hatta bizim Nalan oynuyordu Milaxi. Yayınlarda falan da Guild Wars 2 oynuyordu. Eğer bakmak isterseniz onun yayınlarında takip edebilirsiniz. Evet, alınmıyoruz arkadaşlar altılara. Ben altılara kolaylıkla alınırız zannetmiştim ama durum öyle değil anladığım kadarıyla. İnsanlar biraz daha yüksek ilevel falan bekliyorlar.
İyi yayınlar üstad.
Reaktif Turşu 15. ayında ve Üsküdar Bey'i Tier 2 abone olmuş ve 77. ayında, çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin. Mechagon'a ihtiyacımız yok demek ne iyi gelmiştir. Ya aslında şöyle, hala daha oradan düşecek olan itemlarımız var. Hatta notepad'imizi de açalım. Itemlarımıza şöyle bir bakalım. Ya olmadı altısını yapmış olduğum yerlere başvurup oradaki itemları da almaya çalışabiliriz de. Yani tabii var daha. Yani Mechagon'da 8 tane itemımız var. Yani şöyle bakacak olursak daha çok itemımız var yani her yerden düşebilir olan. Olmazsa onlara başvuralım. Ben biraz daha hani mitik skorumuzu da arttırırız diye düşünüyordum ama tabii Pug acımasız. Yani gördüğünüz gibi. Hani Düşük high level'da bir de daha o key'i yapmadıysan alma konusunda sıkıntılar var. Peki dörtlerine falan mı yapsak? Yani ben biraz da hızlı da davranmak istiyorum. Çünkü haftanın bitmesine de az kaldı. Dörtleri falan yapmaya çalışarak vakit kaybetmek istemiyorum ama yani görüldüğü üzere insanlar çok da key'lerine de almıyorlar yani. İki tane tank mı? Bunlar nasıl bir kafa yaşıyor? Nasıl bir grup bu? 5 aktif application yapabilirsin anca diyor. Evet, insanlar almıyorlar şu an. Nasıl gidiyor abi? Uğrayamadım bir süredir, iyisindir umarım. İyiyim, teşekkür ederim Korozcuğum, hoş geldin. Aha, alındık. Floodgate 6'ya. Hadi bakalım. Floodgate'i ikisini artı 2 yapmışız. 6 bizi biraz zorlayacak ama özellikle ilk boss'un AoE damage'ında ayıya falan dönmemiz gerekebilir. Bir hey diyelim gruba da. Fransızlardan oluşuyor bu grup bak. Yalnız bir de olayın kötü tarafı şu. Bazen druid olduğunuz için CR'niz için alınıyorsunuz ama item level'ınız düşük olduğu için ilk siz ölüyorsunuz falan. <laughs> Yani böyle bir... Bu arada full ladder grup ha. Yani Demon Hunter ve Monk var grupta. Aykun abi sen adamsın, bu oyunu bana sevdirdin kral demiş. Estağfurullah, çok teşekkür ederim. Bu oyunu sevdiğin ve oyunu beğenerek oynadığın için ne mutlu bana. Onda bir vesilem olabildiyse. Abi ya karakter açacağım. Please check for duplicates first ne demek abi? Karakter açacağım. Please check for duplicates first. Yani please check for duplicates diye bir şeyi hiç duymamıştım ama genelde karakter açarken ya karakter açma sınırına takılırsın ya da mesela atıyorum Evoker açmak istiyorsan o server başına bir tane açabilirsin yeni şeylerden. İkinciyi açamazsın mesela, öyle bir limite uğramış olabilirsin.
Aa, Milaxi benim arkadaşım abi, biliyor musun? Twitch yoktu biz onunla tanıştığımızda. Öyle mi? Süper. Nalan benim en sevdiğim arkadaşlarımdan biri ya. Gerçekten beraber oyun oynamışlığımız da var. Şeyde aynı guild'daydık. New World'da oynarken falan.
Well met.
Eğer görüşürsen kendisine çok selamımı söyle. Allah, activity feed'im çalışmıyor ya. Niye çalışmıyor? Ben bunu anlamadım niye bozulduğunu ama dur şuradan bakacağız. Wonder Child. Çok teşekkür ederim takip aldığın için Kick tarafında. Hoş geldin. Bu arada chatte sorun yok. Chatte hem Kick'i hem Twitch'i görebiliyorum da activity feed'im bozuk. Arasur hoş geldin. O sürpriz yayın demiş. Miraç abi Happy Easter demiş. Zomura Happy Easter. Çok teşekkür ederim. Abi iki Monk, bir Demon Hunter, bir ben. Buradan item almalıyız ya bence. Yani buradan şöyle bir şey kötü olur. Atıyorum tank trinketi düşüp bir de Warrior'a item düşerse en kötüsü olur herhalde. <laughs> Exo Goblin yayınları ne zaman gelir abi? Valla Goblin patch'i oynadık ya. Goblin'e doymadım mı Hasan? Yani ben doydum şahsen. Evet, yağımızı sürelim. Yemeğimizi yiyelim. Arkadaşlar biliyorsunuz enchantlara falan biraz para bayılmıştık. 15K. Bugün yarım saatlik bir skinning farmı. Dün de skinning ve herbalism farmının ardından tekrar 30K'yı gördük. Öyle böyle her gün yaparak yani sanırım ortalama 10K 12K gibi geliyor bir saatlik farmdan. Kendi kendimizi idame ettireceğiz gibi duruyor. Bakalım. Abi bu konsolda BDO'da bunu diyor. Aa, onu bilemem. Yani check for duplicates demek birden fazla var. Onlara bir bak demek anlamına geliyor. Yani onun artık filtresi neyse, ya aynı isimde karakter mi ya aynı realm'de birden fazla karakter mi, artık onu bilemiyorum yani. Bu grupların toplanması da başlı başına bir iş ya.
12-13 zamanlı dungeonların 6-7'sine giremiyorum abi ben <laughs> demiş. Ya öyle oluyor evet. Vallahi Evoker oynuyorum, bir itemların hepsi raid'den çıkıyor. Şey de öyle. Druid de öyle. Bütün bir itemlar raid'de şu an. Löfiş 24. ayında çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Ve Plain Cell.
Watch your
Çok teşekkür ederim.
Front laser on you, run. Watch your step.
A willing sacrifice has been prepared.
Frontal.
Şu emissary'yi öldürsek mi acaba? Diğer DPS arkadaşlarım benim. Canlarım. Acık da ona mı vursanız?
Watch your step.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Bu şey var ya, şu tıklıyoruz bomba patlıyor. Geçen gün Warrior'ımla yaparken Druid'in biri bana kızdı. Ya ben Druid'im, bana niye bırakmıyorsun diye. Acaba ondan bir buff falan mı alıyor ya da bir şey mi oluyor? Ben de bıraktım, o yaptı ondan sonra ama neden bıraktım konusunda da hiçbir fikrim yok. Bir yerde de bir açıklama da görmedim yani. Yani bilmediğim ne var acaba? Bilen varsa beni aydınlatırsa çok sevinirim yani. <laughs> Durduk yerde şey yedik. Laf yedik yani. Aa falan filan, bir de böyle şaşırdı adam bilmediğimi.
Hızlı forma dönüşüp yanınıza hızlı geldiği için buff falan almıyor. Yok ama o zaman yani o kadar şey yapmasa gerek yok ki, ben zaten yanındayım, ben basarım yani.
My you power. Take it.
Ya adam öyle bir celallendi ki yani hani bunu nasıl bilmezsin ya, bunu druid'in yapması lazım falan gibisinden oldu yani. Bir şey yoksa keşke yapıştırsaymışım cevabı falan. Ilvl kaç şu an abi? 645. Şimdi hala setimiz yok arkadaşlar bu arada. Yani setimizin olmaması tabii bizim biraz ayıbımız ama biraz da ben geciktirdim. Çünkü en azından hero itemların set olması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden de daha yeni hero itemları farmlamaya başlayacağımız seviyeye geldiğimiz için de Allah şuraya bir arkadaşlar bir saniye. Hem konuşup hem DPS yapamıyorum, o kadar yetenekli değilim.
Watch your step.
My emissary
Çekilmişken bir
Frontal.
brings you power. Take it.
bu emissary yalnız kaçmasın arada.
Watch your step. Frontal.
Frontal'ın önünde durdum resmen bu arada.
Watch your step. Watch your step.
Plate ne kadar oldu acaba? Plate'e bakmak lazım. Bir gün 16 saat. Plate'im. 40 saat olmuş yani.
I'm gonna teach you a lesson! Time to tangle! Filthy! Get 'em, kids!
A
Time to tangle! Make Mama proud! Filthy! That does it! Mama's mad!
İşte burası biraz. Buraya ben bir bark skin vereyim ya. Ben buradan korkuyorum.
Kill Big Ad.
Time to tangle! Get 'em, kids! Disgraceful! Time to tangle!
Benim interrupt'ım da 45 saniye mi ne ya?
Make disgraceful! Time to tangle!
Attack shield.
A willing sacrifice has been prepared.
That does it! Mama's mad!
Burayı yapamadım.
Kill Big Ad.
Daha fazla et geldi.
Time to tangle! Get 'em, kids! Filthy! Time to tangle!
Bir yıldır officer'lık yapıyorum abi, nelerle uğraşıyorum bilsem boş ver cevap bile vermeyeceksin böylesine. Kata klasik oynayacak arkadaşlar Firemove'da Türk yıldımız Lulos'a bekleriz.
Is that all you got?
Hadi bakalım. Bu Floodgate'in boss'unun edleri ya hemen DPS yapılıp indirilmesi lazım ya. İnanılmaz fight uzadıkça wipe'a götürüyor. Abi o da sana selam söyledi. Teşekkürler. Aleykümselam.
I'm gonna teach you a lesson!
Şuna biraz daha focus DPS yapmak lazım. Ayda onlar niye alındı? Sebebi neydi ki?
My emissary.
Biz sanki boss'u bitirdik bir de onu...
Take it.
Run out.
Filthy!
Eyvah. Ve arkayı da çektik.
Time to tangle!
İnşallah grup dağılmaz. Ben ölürüm. Şunun üzerimden alınması lazım.
You ain't nothing! Get filthy!
Kogito hoş geldin.
Is that all you got?
Evet sanırım şey çıkıyor. Tank çıkıyor. Evet başarısız bir deneme oldu.